Ev satın alırken dikkat edilmesi gereken birkaç önemli nokta bulunmaktadır. İşte ev alırken dikkate almanız gereken bazı faktörler. Birinci bütçe, öncelikle kendinize uygun bir bütçe belirlemelisiniz. Satın alacağınız evin fiyatına dikkat ederek, gelirinizle uyumlu bir şekilde ödeme yapabileceğiniz bir ev seçmelisiniz. İkinci konum, ev alırken konum oldukça önemlidir. İhtiyaçlarınıza ve tercihlerinize uygun bir konumda olmasına dikkat etmelisiniz. Ulaşım, okul, hastane, alışveriş merkezleri gibi günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz yerlere yakın olması önemlidir. Üçüncü, ev özellikleri, satın almayı düşündüğünüz evin sahip olduğu özelliklere dikkat edin. Odaların büyüklüğü, depolama alanları, banyo ve mutfak düzeni gibi faktörleri göz önünde bulundurmalısınız. Dördüncü yapısal durum, ev alırken yapısal durumunu dikkatlice incelemelisiniz. Binanın yaşı, yapı malzemeleri ve genel olarak bakım durumu gibi faktörleri gözlemleyerek, potansiyel problemleri önceden belirlemeye çalışın. Beşinci emlak durumu, ev alırken tapu, iskan belgesi gibi gerekli evrakların düzgün bir şekilde tamamlanmış olmasına dikkat etmelisiniz. Eğer satın alacağınız ev bir proje ise, inşaat firmasının referanslarını ve geçmiş projelerini araştırın. Altıncı hukuki danışma, ev alırken bir emlak avukatından hukuki danışmanlık almanız faydalı olabilir. Sözleşme süreci, evrak işlemleri ve gerekli tüm prosedürler hakkında bilgi sahibi olmanız önemlidir. Yedinci komşular ve çevre, satın almayı düşündüğünüz evin bulunduğu bölgedeki komşuları ve çevresini gözlemlemek önemlidir. Güvenli bir bölgede olduğundan emin olmalısınız. Sekizinci finansal planlama, ev almadan önce finansal durumunuzu iyi bir şekilde planlamanız gerekmektedir. Kredi koşulları, geri ödeme planı gibi finansal detaylara dikkat etmelisiniz. Bu faktörlere dikkat ederek, sizin için en uygun evi seçebilir ve sağlam bir yatırım yapabilirsiniz. Ancak unutmayın, ev alırken acele etmek yerine araştırma yapmak ve profesyonel yardım almak önemlidir.